Herkese merhabalar. Bugün TikTok dansları çekiyoruz.
Hadi o zaman beklemeden videomuza geçelim.
Birim. Aa, taş kağıt makas yapalım.
Evet, taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
K, U, A.
Taş, kağıt, makas.
Ya birinci dansı Elis.
Al orada eşyaları. Aa gel 2 2 bölüş. Aa gel.
Bir dakika, nasıl ya?
Sana gerek yok ki. Ben yiyeceğim.
Hepsini yeme. Bir tanesini bana bırak bari.
Tamam, Elis yaptı, şimdi sıra bende.
Bir tane daha Al şunu.
Ben de bunu yapacağım.
Üçüncü fenomenimiz de o.
Yuh.
Bunu da yaptım.
Hadi şimdi üçüncü fenomen.
Şimdi Elis.
Eşyalarım.
Şimdi üçüncüye geçiyoruz.
Sen onu oynatacaksın tabii kucağında tutarak.
Devam devam devam.
<laughs> Arkadaşlar şimdi yine Elis sırada sırada.
Ben de sıra. Evet.
Abi bir şey yok.
Arkadaşlar şunu yapmaya çalıştı. Ver bir gözlüğünü.
Lan.
Bakın şunu.
Lan
Şu.
Anne. Üçüncü sırada sonra.
Crazy. Bunu yapmaya çalıştı.
Abi
Onu yapamadı. Şimdi ben yapıyorum.
Hadi.
Oğlum, altını kırıyorum.
Üçüncü fenomen de gelecek.
Şimdi ben bunu yapacağım.
Lan çık da altını kırayım.
You get it. You
Lan oğlum.
Şöyle yapıyorlar. Do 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 sana. You get it. You rice. Kedi de
Kazma gitti.
Kedi de
Kazmanı ver. Kazmayı ver.
Kedi de bana bakıyor arkadaşlar.
Kazmanı ver.
Elis şimdi ikinci fenomenimiz.
Kazmanı.
Hayır, üçüncü.
Kazmanı ver.
Üçüncü fenomenimiz.
Kazmanı.
Hadi bak, ne yapacaksın Pamuk?
Kazma.
Ah!
Lan kazma diyorsun. Eyvallah.
Bu fenomen yapmak istemiyor, Elis sıra.
Devam devam.
Tipe bak.
Nasıl?
Şunu yapsana, benim yaptığım şu.
Tamam.
Yıldızlara müptezel bayan.
Armanım. Babana.
Bunu yap.
Hadi ya, bir dakika dur, düşünmem lazım.
Sana çiğ, kaygısı bana gı bana.
Hadi devam.
Yok ya da ben yapmayayım, siz ikiniz yapın.
Tamam.
Baba nerede çarşaf?
Sana bakıyor.
Gördüm.
Murat gelin.
Abi.
Arkadaşlar onu unuttum. Kaç senedir yapmıyorum.
Kırmamışsın ki he. Armanım. Baba.
Murat gelin damından.
Kafana Odun kastı mı?
Aha.
Ah, atlayamadım Murat gelin damından.
Ya oğlum. Vurup durma vallahi vururum. Ana. O ne lan?
Atlayamadım. Lira
Hayır öldüm.
Gelin de
lira her liralarım döküldü.
Ölmedim. Ölmedim lan hayat.
Toplayamadım.
Ve oyundan çıktım.
Ve
Baba.
Şimdi ikinci fenomen gelecek.
en sevdiğim dans şu.
Zombi hayırdır lan?
Bu da güzel.
Şimdi ikinci.
Arkadaşlar yapıştı.
Bir selamun aleyküm dedim.
İkinci fenomen.
Arkadaşlar bu pamuk tatlıysa onun hatırına beğenin
Ne yapalım?
Tamam. Abi adam sana
ve abone olun.
Ay, ne tatlı.
selamünaleyküm. Selam.
En tatlı sabahlar çocuk kremle bak çocuk.
Resim yapacağız. Bir resim yapalım.
<laughs> Çocuk kremle.
Kedi.
Hayır veriyorum ya Allah.